Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 6-12 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, bu hafta burcunuzda geçtiğimiz Eylül'den bu yana ileri harekette olan Jüpiter artık retro harekete başlıyor. Tabii bu çok olumsuz bir durum değil. Evet, ileri hareketteki Jüpiter her zaman çok daha faydalıdır. Ama retro dönemde de bizim için özellikle ruhsal anlamda önemli kişisel gelişim imkanları sunabilir. Eylül'den bu yana Jüpiter yaşamınıza neler kattı, neler getirdi, hangi alanlarda büyüme imkanlarıyla karşılaştırdınız, size sunduğu fırsatları değerlendirebildiniz mi? Şimdi bunları bir gözden geçirmeniz, kontrol etmeniz gerekiyor. Biraz daha belki bunları içselleştirmeniz gerekiyor. 10 Haziran'a kadar Jüpiter retro olacak. Daha sonra tekrar ileri hareketine dönecek. Evet, bu hafta iletişim gezegenimiz Merkür Oğlak Burcu'ndan ayrılıyor ve 7 Şubat'ta Kova Burcu'na geçiyor. Bu sizin için iyi bir pozisyon. Kova Burcu'ndaki gezegen hareketleri sizi destekler ve 26 Şubat'a kadar Merkür Kova Burcu'nda daha fazla eğlence olabileceğini işaret ediyor hayatınızda. Seyahate çıkabilirsiniz. Arzu ettiğiniz seyahatlere, uzak seyahatler de olabilir bunlar. Çıkabilirsiniz. Eğitimle ilgili konular gündemde olabilir. Hobilerinizle ilgili bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Aşk hayatınız ve çocuklarınız ve çocuklarınızın eğitimiyle ilgili yine bu dönemde böyle keyifli bazı etkinlikler gündemde olabilir. Merkür sizi zihinsel yaratıcılığınızla ilgili, özellikle iletişim gücünüz ve zihinsel yaratıcılığınızla ilgili son derece destekleyecek bu dönemde. Evet, ayın 11'inde 22 derece Aslan Burcu'nda Dolunay'la beraber aytutulması var. 11. ev tutulmaları genel anlamda oldukça şanslıdır. Burası bizim hayallerimiz, dileklerimiz, umutlarımızla ilgilidir. Ve burcunuzdaki Jüpiter'den de güzel bir destek alıyor bu tutulma. Arzu ettiğiniz bir hayalinize kavuşabilirsiniz. Bir amacınıza ulaşabilirsiniz. İş hayatınızda başladığınız bir projeyi tamamlayabilirsiniz. Kalabalıklarının dikkatini çekebilir, takdir görebilir, belki de ünvan elde edebilirsiniz. Bu anlamda oldukça güzel bir tutulma çünkü Aslan ün, şöhret ve takdir edilmeyle ilgilidir ve 11. evde belki de bu anlamda sizin dikkat çekebileceğiniz, başarılı olabileceğiniz ve çevrenizin de takdirini kazanabileceğiniz bir dönem olabilir. Bunun yanı sıra çocuklarınızla ilgili yine sevindirici bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Çocuklarınızın bir başarısına sevinebilirsiniz veya arzu ettiğiniz bir bebeğe kavuşmak, hamilelik veya doğum gibi kavramlarda bu tutulmayla gündeminize gelebilir. Etkileri 4 ay, özellikle ilk bir ay çok güçlü ve birkaç aylık bir dönemde devam edebilir bu etkiler sevgili teraziler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.